Demeyeyim artık, geçen sene ya da iki yıl önce, ama sakatlığı da var. Gölcüklü Yıldıray Akın. Evet, hemen ekranın sol karesinde de Ahmet Kabakçı Osman Aynur karşılaşması var. Yönetmenim müsait olunca dörtlü pencere rica ediyorum. Ama o sahanın tam ortasında Mustafa Doğan Özkaya, Faruk Akkoyun güreşi çok önemli. Evet, teşekkürler. Sol üst karede sevgili seyirciler Şali Kurt Recep Karay'la güreşiyor. Ekranın sol üst karesinde ve Yıldıray Akın Orhan Okulu. Evet, Orhan Okulu Yıldıray Akın karşılaşması bir kılçık oyununu mağlup etti. Az daha açık düştü ve şimdi sırt üstü mağlubi yaşadı Orhan Okulu Yıldıray Akın karşısında.